Merhaba dostlar. Bugün Pixar'ın en dokunaklı ve derin filmlerinden biri olan Yukarı Bak ya da orijinal adıyla Up üzerine konuşacağız. Bu film izleyiciyi daha ilk sahnesinden yakalayan bir duygu seli sunuyor. Görünürde bir çocuk animasyonu gibi dursa da alt metinlerinde yetişkinlerin anlayacağı derinlikler taşıyan bu film hem bir yas hikayesi hem de yeniden hayata tutunmanın güçlü bir metaforu. Hazırsanız bu unutulmaz hikayeyi birlikte analiz edelim. Felsefi düşünceler ve karakter analizleriyle dolu hem kalbe hem zihne hitap eden bir yolculuk yapacağız. Film CarlFredricksen isimli yaşlı bir adamın hikayesini anlatıyor. Carl genç yaşta tanıştığı Ellie ile uzun bir hayat sürmüş. Ancak Ellie'nin vefatıyla derin bir yalnızlığa gömülmüş biri. Carl hayatının büyük bir kısmını Ellie ile birlikte bir hayal uğruna geçirmiştir. Güney Amerika'daki Cennet Şelalesi'ne gitmek. Ancak hayat onların planladıkları gibi ilerlemez ve Ellie hayalini gerçekleştiremeden hayata veda eder. Carl bir gün evini yıkmak isteyen inşaat firmalarına karşı koyarak evine binlerce balon bağlayıp havalanır ve Güney Amerika'ya doğru bir yolculuğa çıkar. Ancak Carl'ın planları farkında olmadan yanına aldığı küçük izci çocuk Russell ve yolda karşılaştıkları komik bir köpek olan Dug ile farklı bir maceraya dönüşür. Bu grup Carl'ın hayalini gerçekleştirmek için çıktığı yolda sadece fiziki bir yolculuk yapmaz. Aynı zamanda her bir karakter kendi içsel yolculuğunu da tamamlar. CarlFredricksen hayatın kendisiyle barışmamış bir adamdır. O sadece bir yaşlı adam değildir. Geçmişin gölgesinde yaşayan, anılarına saplanmış bir figürdür. Carl'ın Ellie ile olan ilişkisinin o kısa ama vurucu flashbacklerinde hayatın geçiciliği ve zamanın ne kadar acımasız olabileceği gözler önüne seriliyor. Bu açılış sekansı belki de sinema tarihinin en çarpıcı anlarından biridir. Sadece birkaç dakika içinde bir ömrün nasıl yaşandığını ve son bulduğunu izleriz. İşte burada felsefi bir soru doğar. Hayat dediğimiz bu yolculuk gerçekten de bizim kontrolümüzde mi? Carl'ın yalnızlığı aslında hepimizin hayatımızın bir döneminde hissettiği bir duygu. Sevdiklerimizi kaybettiğimizde, hayallerimiz suya düştüğünde ya da dünya bizim düşündüğümüzden farklı bir yöne gittiğinde kendimizi çaresiz hissederiz. Ancak Carl'ın hikayesi bize yalnızca acıyla başa çıkmayı değil, aynı zamanda o acıyı kucaklamayı ve ilerlemeyi öğretiyor. Carl hayallerini gerçekleştiremediği için suçluluk hissederken aslında Ellie'nin defterine yazdığı son notla yüzleşene kadar hayatın gerçek anlamını göremiyor. Seninle yaşadığım her gün bir maceraydı. Ellie'nin bu sözleri hayatın sadece büyük anlardan değil, küçük, sıradan anlardan da oluştuğunu bize gösteriyor. Carl'ın en büyük hatası hayatı sadece bir hayali gerçekleştirme peşinde koşarak harcamak istemesi. Halbuki hayat o hayali gerçekleştiremese bile sevdikleriyle paylaştığı küçük anlarda zaten yaşanmış.
Russell karakteri ise Carl'ın tam tersidir. O hayata henüz adım atmış, enerjisi bitmek tükenmek bilmeyen bir çocuktur. Russell babasıyla olan kopuk ilişkisi nedeniyle sevgiyi ve onayı Carl'da arar. İşte bu noktada film bize çok önemli bir mesaj verir. Hayatta herkesin bir babaya ihtiyacı vardır. Bu illa biyolojik bir baba olmak zorunda değil. Bir mentor, bir yol gösterici ya da sadece bir arkadaş olabilir. Carl, Russell'ın hayatında bu boşluğu doldururken farkında olmadan kendi içsel boşluğunu da doldurur. Russell'ın hikayesi bize umut dolu bir mesaj verir. Hayat ne kadar zor olursa olsun her zaman yeniden başlayabiliriz. Masumiyetin gücü en umutsuz anlarda bile bir yol bulmamıza yardımcı olabilir. Carl, Russell'ın neşesi ve enerjisi sayesinde geçmişine saplanıp kalmaktan kurtulur. Bu bize hayatın sadece acılarla dolu olmadığını, aynı zamanda her köşede yeni başlangıçların olduğunu hatırlatır. Dug ve Kevin filmin daha hafif ve eğlenceli yönünü temsil ediyor olabilir. Ancak onların da derin anlamları var. Dug sadakatiyle Carl'ın ve Russell'ın hayatına neşe katarken aynı zamanda koşulsuz sevginin gücünü gösteriyor. Hayatımızda bir Dug gibi saf ve karşılıksız seven bir dost olması belki de her şeyden daha değerli. İnsanlar zaman zaman bizi hayal kırıklığına uğratabilir ama bir hayvanın ya da bir dostun sevgisi her zaman saf ve gerçek kalır. Dug'ın Carl'a olan sevgisi sadece bir köpek sevgisi değil, aynı zamanda yaşamın sadeliğinde bulunan güzelliğin sembolüdür. Kevin ise kaotik bir güzelliği temsil eder. O vahşi, kontrol edilemez ve tuhaf bir kuş olabilir. Ancak hayatın kendisi de bu değil midir? Biz ne kadar plan yaparsak yapalım, hayat her zaman bizim kontrolümüzde olmaz. Kevin doğanın özgürlüğünü ve kaosunu temsil ediyor. Carl bu kuşu ilk başta anlamaya çalışmaz. Onu sadece bir engel olarak görür. Ancak zamanla Kevin'in doğanın bir parçası olarak özgür ve plansız olması gerektiğini anlar. Bu da Carl'a hayatın her zaman planlanamayacağını, bazen akışa bırakmak gerektiğini öğretir. Film boyunca Carl fiziksel bir yolculuk yapıyor görünse de aslında asıl yolculuk içsel. Carl'ın Güney Amerika'ya gitme amacı Ellie ile olan bağını devam ettirmek ve onu onurlandırmak. Ancak oraya vardığında fark eder ki Ellie zaten onunla birlikte o yolculuğu yaşamıştır. Hayat sadece bir sonuca varmak değildir. Yolculuğun kendisi varış noktasından daha anlamlıdır. Carl bu gerçeği anladığında EllieNinHayalini gerçekleştiremediği için duyduğu suçluluk duygusundan kurtulur. Bu noktada film bize hayatın amacını sorgulatıyor. Felsefi bir bakış açısıyla hayat sadece büyük başarılarla mı ölçülür? Yoksa her gün yaşadığımız küçük sıradan anlarda en az büyük hayaller kadar değerli midir? Carl hayatta kalmanın sadece fiziksel olarak hayatta olmak anlamına gelmediğini fark eder. Gerçek yaşam anıların ve paylaşılan duyguların içinde saklıdır. Yukarı Bak, Carl'ın yaşadığı içsel dönüşümle izleyiciyi derinden etkiliyor. Hayatta bazen ilerlemek zordur. Geçmiş kayıplar ve hayal kırıklıkları bizi geri tutar. Ancak film bize şu mesajı veriyor. İleriye bakmak, geçmişi bırakmak değildir. Geçmişimiz kim olduğumuzu şekillendirir ama geleceğimiz kim olabileceğimizi belirler.
Carl, Ellie'yi unutmamış, onun anısını kalbinde taşıyarak yeni bir maceraya atılmayı öğrenmiştir. Russell ile kurduğu bağ hayata dair umut dolu bir başlangıcın sembolü olur. Hayatta her zaman yeni bir başlangıç vardır. Kaybettiklerimizin ardından gelen boşluğu doldurmak zor olabilir. Ancak o boşluk aynı zamanda yeni şeyler için bir alan yaratır. Film hayatta kalmanın ne demek olduğunu sorgulamamızı sağlıyor. Sadece nefes almak mı hayatta kalmak, yoksa kalpten yaşamak mı? Carl'ın yolculuğu bize bir yaşamın ne anlama geldiğini gösteriyor. Yaşadığımız her küçük an bir bütünün parçası. Belki büyük hayallerimiz suya düşer ama o hayallerin peşinde koştuğumuz sürece yaşarız. Yukarı Bak sadece bir animasyon filmi değil, hayatın karmaşıklığı, güzelliği ve derinliği üzerine bir ders niteliğinde. Film bize geçmişin gölgesinde takılıp kalmamamız gerektiğini, hayatın devam ettiğini ve her yeni günün bize sunduğu fırsatları fark etmemizi öğretiyor. Carl'ın hikayesi acı ve kayıplarla dolu olabilir ama aynı zamanda umut, yeniden doğuş ve iyileşme de içerir. Geçmişi kucaklamak, ondan öğrenmek ve sonra ileriye bakmak cesaret ister. Carl'ın evini balonlarla havalandırdığı an aslında geçmişin zincirlerini kırdığı andır. O balonlar yalnızca evini değil, Carl'ın ruhunu da özgürleştiriyor. Kendi içine kapanmış bir adam, bir çocuk ve bir köpekle çıktığı bu yolculukta sadece fiziki olarak değil, ruhsal olarak da yeni bir hayata adım atıyor. Filmde Carl'ın yaşadığı en önemli değişimlerden biri hayatın kontrol edilemeyen yönlerini kabullenmesidir. Hayat her zaman planlandığımız gibi gitmez. Hastalıklar, kayıplar, beklenmedik durumlar bizi bulabilir. Ancak Yukarı Bak bu tür durumlarla nasıl başa çıkmamız gerektiğini gösterir. Carl'ın en başta sert ve duygusuz gibi görünen karakteri aslında büyük bir acıyı bastırma çabasından kaynaklanıyordu. Bu da bize şunu öğretiyor: duygularımızı kabul etmek ve onlarla yüzleşmek iyileşme sürecinin ilk adımıdır. Russell ile tanıştığında Carl başta onun varlığını bir yük olarak görür. Ancak yolculuk ilerledikçe Russell'ın neşesi ve hayat dolu tavrı Carl'ın içindeki yaraları iyileştirir. Bazen en beklenmedik yerlerden gelen dostluklar en derin yaraları iyileştirir. Russell'ın babasından alamadığı sevgi ve ilgiyi Carl'da bulması filmin insan ilişkilerinin önemini vurgulayan en etkileyici anlardan biridir. Carl'ın Ellie'nin hatırasıyla vedalaşması filmdeki en duygusal dönüm noktalarından biridir. Ellie'nin defterini açıp baktığında Carl, Ellie'nin hayatta her anın bir macera olduğunu anladığını fark eder. Burada çok derin bir felsefi mesaj var. HayatınAnlamı sonuçta elde ettiklerimizde değil, yol boyunca yaşadıklarımızda gizlidir. Carl, EllieNinHayalini gerçekleştiremediği için suçluluk duyarken aslında Ellie onunla yaşadığı her anı çoktan bir macera olarak görmüştür. Bu farkındalık Carl'ı geçmişin ağırlığından kurtarır ve onu yeni bir hayata başlamak için özgürleştirir. Ellie'nin Carl'a bıraktığı mesajla birlikte Carl artık hayata yeni bir pencereden bakmaya başlar. Bu da bize sevdiğimiz birini kaybetsek bile o kişinin hayatımıza bıraktığı izlerle devam etmemiz gerektiğini hatırlatır. Hayat her anı kucaklayarak yaşanması gereken bir macera.
Sonunda Carl evini ve geçmişini geride bırakır. Carl'ın geçmişine olan bağı Ellie'nin hatırasını taşıyan bir nesne olmaktan çıkmış, Carl'ın kalbine yerleşmiştir. Bu andan itibaren Carl geçmişi anılarıyla birlikte taşımak yerine geleceğe odaklanmayı seçer. Bu hayatta hepimizin karşılaştığı bir durumdur. Bazen bir kayıp, bir hayal kırıklığı ya da bir travma yaşadığımızda o deneyimin ağırlığıyla ilerlemek zor olabilir. Ancak Yukarı Bak bize geçmişin ağırlığının bizi engellememesi gerektiğini ve yeni başlangıçların her zaman mümkün olduğunu gösterir. Hayatta ne kadar acı çekersek çekelim her zaman yeni bir sayfa açabiliriz. Carl'ın Russell ile kurduğu bu bağ yeniden başlamanın en somut göstergelerinden biridir. Russell, Carl'a sadece bir çocuk değil, aynı zamanda yeni bir hayatın, yeni bir maceranın da temsilcisidir. Hayatta kaybettiğimiz her şeyin ardından yeni şeyler keşfetmek mümkündür. Carl'ın Russell'a babalık yapma çabası ona yeniden sevmeyi ve bağlanmayı öğretir. Yukarı Bak yalnızca bir animasyon değil, aynı zamanda hayatın anlamına dair derin sorular soran bir film. Carl'ın yolculuğu kayıplarla başa çıkmak, geçmişi geride bırakmak ve yeniden hayata bağlanmak üzerine güçlü bir hikaye sunuyor. Her bir karakter hayatın farklı bir yönünü temsil ediyor. Carl geçmişin ağırlığını, Russell masumiyet ve yeniden başlamayı, Dug koşulsuz sevgiyi ve Kevin hayatın kaotik ama bir o kadar da büyüleyici doğasını. Film bizlere yaşamın bir süreç olduğunu hatırlatır. Bazen planlarımız suya düşer, bazen hayallerimiz gerçekleşmez. Ancak bu hayatın sona erdiği anlamına gelmez. Her son aslında yeni bir başlangıcın kapısını aralar. Carl'ın hikayesi hayatta her zaman yeni fırsatlar ve keşfedilecek yeni yollar olduğunu anlatan bir metafordur. Sonuç olarak Yukarı Bak hayatın kendisi kadar karmaşık, bir o kadar da büyüleyici bir yolculuğun hikayesini anlatır. Bu film kaybettiğimiz sevdiklerimizi onurlandırmanın en iyi yolunun onların bize verdiği hayat derslerini alıp yola devam etmek olduğunu gösterir. Ve belki de en önemlisi hayatın küçük anlarının büyük anlamlar taşıdığını unutmamamız gerektiğini hatırlatır. Son bir düşünceyle bitirelim. Hayat bir hedeften ibaret değildir. Yolculuğun kendisi en büyük ödüldür. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Unutmayın, her gününüz bir macera olabilir. Sadece yukarı bakmayı unutmayın.